Rasyonel Yem Merkezi 2010 yılında Rasyonel Grup tarafından kurulmuş Türkiye'nin ilk ve tek tam yem merkezidir. Toplam 34 dekar arazi üzerine kurulu Rasyonel Yem Merkezi, yıllık 100 bin ton tam yem üretim kapasitesiyle günde minimum 9 bin baş hayvan besleyebilmektedir. Üretilen yemlerin tarlaya tohum atılmasından çiftliğe varana kadar tüm aşamaları uzman ekip tarafından kontrol edilmektedir. Amacı kaliteli hayvan beslemek olan Rasyonel Yem Merkezi'nde işletmeye giren her ham madde ve çıkan her ürün bünyesinde bulunan kalite kontrol laboratuvarı sayesinde kontrol edilmektedir. Laboratuvarda klasik kimyasal analiz metotlarının yanı sıra NIR teknolojisi de kullanılarak giren ham maddelerin hızlıca analiz edilmesi sağlanmaktadır. Rasyonel Yem Merkezi, hayvanların ihtiyacına göre çiftliklere özel rasyon çözümleri üretmektedir. Üretilen yemlerin sevkiyatı özel tasarım kamyonlarla yapılmaktadır. Rasyonel Yem Merkezi, üreticilerin ihtiyaçlarına göre dökme veya paket yem üretimleri yapmaktadır. Üretilen hazır paketlenmiş yemlerin kullanımı kolay olduğundan üreticiye zaman ve iş gücü tasarrufu sağlar. Rasyonel Yem Merkezi. Sevgi sizden, beslemesi bizden.